Bu sefer yemeği ben yapacağım.
Yorgunuz zaten, dışarıdan söyleseydik ya.
Ya itiraz etme ya, içimden geldi işte.
İyi tamam be. Öf.
Bakar mısın? Kızım nerede?
Şş, geri çekil lan, ne oluyor?
Kızım nerede lan? Nerede saklıyorsunuz?
Sen kimsin lan böyle hesap soruyorsun?
Kızım senin oğlunla geziyormuş. Söyle çabuk, neredeler?
Ne yapıyorsun?
Lan lan! Rahat lan rahat!
Mesut dur!
Kal yerde karışma Selin.
Mesut!
Evimin önünde üstüme yürüyorsun, çekip vursan ne olacak lan seni gerizekalı? Kim lan senin kızın? Kimsin?
Ebru. Ebru nerede? Deli oldu anası. Senin oğlanla gezip tozuyormuş. Evdeler mi? Neredeler?
Bak akıllı konuş, elimden bir kaza çıkmasın, tamam mı?
Mesut bak bir bırak adamın yakasını ve doğru düzgün konuşarak anlaşalım ha, sakin sakin.
Burada görürsem haber veririm. Öyle yol kesmeye falan da kalkma bir daha. Böyle bedavaya kurtulamazsın ha.
Şikayet edecek bir durumunuz da yok. Kızınız Reşit.
Hadi evine alın arkadaşım Metin.
Buyurun beyefendi, gelin buyurun.
Kimi arıyorsun?
Tuncu.
Uğraşma uğraşma, ben aradım açmıyor it.
Tamam bir de ben deneyeyim şansımı.
Alo Selin abla.
Ha Tunç. Nerede?
Şşt, ver bana ver. Neredesin lan sen?
Arkadaşlar.
Hemen eve geliyorsun hemen. Gel de beni nelerle uğraştırdığını gör. Kaldır lan kaldır hemen. Duydun mu beni?
Baba dur bağırma. Dur bir dakika ya. Alo.
Hala orada mısın lan? Hadi. Öf. Delireceğim ya. Saat kaç oldu ya?
Mesut beş dakikada bir bakma şu saatine, çocuk geliyorum dedi işte.
Neredesin oğlum sen? Neredesin?
Baba bağırma ya.
Ben bağıracağım, sen dinleyeceksin.
Ya Allah aşkına ya.
Mesut tamam. Mesut yapma. Me-
Bir dakika, bir dakika. Çıkar telefonunu. Çıkar telefonunu. Ebru'yu ara, söyle evine gitsin. Gel buraya.
Ya neden? Ne alaka ya?
Dediğimi yap dedim.
Sana ne oluyor baba ya? Sana ne Ebru'dan?
Ara dedim.
ya tamam şey. Kızın babası buraya geldi. Hesap sordu. Saçma sapan şeyler oldu Tunç. Hadi sen ara.
Babası mı?
Hallet şu işi. Benim başımı derde sokma. Gitsin evine.
Ya baba bilmediğin şeyler var.
Ne? Ne? Ne bileceğim lan?
Ya o herif dövüyor kızı. Neden gitsin eve?
Ciddi misin sen?
Ne?
İnanmıyor musun baba? Çağıralım anlatsın Ebru. Ama yok değil mi? Buraya da kabul etmiyorsun ki zaten.
Niye edeyim lan? Niye edeyim? He? Dayak yiyorsa gitsin savcılığa şikayet etsin. Ben ne diye uğraşıyorum elin adamıyla?
Ya bağırmasana baba.
Ha, bağıracağım be, bağıracağım.
Allah aşkına sakin ol. Bağırma dur.
Ya bir dakika, bir dakika Selin.
Ben niye aradığım zaman bulamıyorum seni? Geldiğin zaman da böyle hıyar gibi sallanıyorsun karşımda. Boş ver Ebru'yu Mebru'yu. Geç şuraya otur. Geç şuraya. Geç şuraya. Önce sen bir kendini anlat bakayım bana.
Baba senin ablanın önünde yapma bari ya.
Olmaz bir şey. Ne içtin lan sen?
İki bira içtim, ne var?
Başka? İki ha? İki bira. Başka ne içtin?
Ya yeter ya, yeter ya.
Gel lan buraya. Gel buraya. Bir şey konuşuyoruz burada. Gel buraya çabuk.
Bırak tamam tamam. Tamam Mesut bırak gitsin kafasını toplasın. Allah aşkına bir otur ya.
İyi değil bunun gidişi. Sırf dert oldu bu serseri.
Tunç. Tunç. Tunç iyi misin?
Gidin başımdan. <clears throat> Gidin.
Bir hastaneye götürelim mi?
<clears throat> İstemez. Rahat bırak yeter. Ne oldu?
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada?
Hadi kahvaltı hazır gelin.
Siz yiyin. Canım istemiyor.
Of of. Zor tutuyorum kendimi, zor.
Mesut ya yeter bir otur Allah aşkına. Tanıştığımız günden beri sana sakin ol demekten bıktım ya.
Evet. Ne diyorsun kızım sen? Ne zaman ya? Tamam tamam. Tamam geliyorum hemen tamam.
Ne oldu?